Merhaba M C kanalına hepiniz hoş geldiniz.
C M kanalına hepiniz hoş geldiniz.
Biliyorsunuz ki dün bir e, soru cevap videosu çekmiştik ve o videoyu çektikten, yani o videonun editini yaparken yorumlara baktığımızda beş tane daha yorumun geldiğini fark ettik. Aslında bu bir bölüm, bölümlük olacaktı. Başka part yapmayacaktık. Ama o kadar soru geldiği için hem de e, o soruları cevapsız bırakmamak için part ikiye çekme kararı aldık. Burada sorularımız yazıyor. E, o zaman videoya geçelim.
Helim.
Evet arkadaşlar, şimdi şu M'le başlayacağız. Şimdi sor
Evet, bir de kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın.
çok önemli.
Evet, çok önemli.
Unutmayın.
Sakın.
Hadi bakalım başlıyoruz. Kardeşin olsa cinsiyeti ne olsun isterdin?
Kız olsun isterdim yani. Kız çok severim.
Peki neden?
E çünkü erkekler birazcık şımarık oluyor. Yani kızlar da biraz şımarık oluyor ama kızların pek şımarık olmadığı için.
Yani yine de hani birinci emimiz de kız olduğu için hani anlaşmaları vesaire, hatta oyun falan oynamaları daha kolay olabilir.
Evet.
Ondan sonra hangi takımlısın?
Galatasaray ve Türkiye.
Yani arkadaşlar milli takımı zaten herkes tutuyor ama tam olarak Galatasaraylı ve Göztepe'yi de seviyor.
Ama en çok tabii ki de Türkiye.
Evet. En sevdiğin futbolcu?
Hmm. Ronaldo.
Ne? Ronaldo mu, Ronaldo mu?
Ronaldo.
Tamam. En sevdiğin idol? Bana söylemişti arkadaşlar. Çünkü yani idollerin ismini tam bilmiyor yaşından dolayısıyla. Yeji'yi seviyor. İkiziden Yeji, Yeji'yi çok seviyor. <laughs> Peki son sorumuza geldik. En sevdiğin meyve sebze?
En sevdiğim meyve
Karpuz olması gerekiyor arkadaşlar.
muz.
Muz mu? Sebze?
Sebze olarak.
Marul falan. Marul, maydanoz.
Do- doğru söyledim yani marul.
Marul mu? Çünkü kendisi salataya aşık bir insan. Evet, şimdi be, benim soruları cevapladığım kısma geçelim.
Elim.
Arkadaşlar şimdi ben kendim cevaplayacağım ama e, birinci emimiz daha okuma yazma bilmediği için soruları ben kendim okuyup ben kendim cevaplayacağım. Evet, ilk sorumuz yine aynı sorular aslında.
Arkadaş, arkadaşlar bu arada benim dişim tamamen çıkmak üzere.
Evet arkadaşlar, hatta ön dişi çıktı. Kardeşin olsa cinsiyeti ne olsun isterdin? Ben de aslında kız olsun isterdim ama aslında sağlıklı olmasını isterdim. Ama hani erkek Erkektense kız olmasını daha çok severim. Çünkü hani kız onun saçını yaparım. Ondan sonra giydiririm, süslerim falan vesaire. Ama erkeklere pek çok bunu yapamayız. Hangi takımız? Ben de Galatasaraylıyım. Şimdi ben üç tane takım seviyorum. Zaten bir tanesi e, Türkiye, Galatasaray ve Göztepe. Ama tam olacaksa Galatasaray olabilir. En sevdiğim futbolcu demişsiniz. En sevdiğim futbolcu Arda Güler. En sevdiğim idol. En sevdiğim idol Blackpink'ten Lisa. En sevdiğim meyve sebze. En sevdiğim meyve e, portakal. Portakal veya mandalina olabilir. En sevdiğim sebze de salatalık. Evet, salatalık eğer sebze giriyorsa
Ben de salatalık seviyordum. Ben de o takımdan Göztepe söyleyecektim ama unuttum yani, aklımda çıktı.
yani evet. Aslında ikimizin de en sevdiği takımlar Galatasaray, Göztepe ve Türkiye takımı.
Ama en sevdiğimiz tabii ki de Türkiye.
Evet. O zaman videonun kapanışına geçebiliriz.
En önemli. Kendim. Arkadaşlar videomuz bu kadardı.
Arkadaşlar bu videomuz bu kadardı. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın. Abone olup like atmayı da unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.
Sizi çok seviyoruz.
Like, like, like.